Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Ali radıyallahu anh'un rivayeti. Kâle ba'ase Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seriyeten ve ista'mele aleyhim raculen minel ensar ve emerahum en yesma'u lehu ve yuti'u feaghbaduhu fi şey'in. فقال اجمعوا لي حطبا فجمعوا له ثم قال أوقدوا نارا فأوقدوا ثم قال ألم يأمركم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تسمعوا لي وتطيعوا؟ قالوا بلى. قال فادخلوها. قال فنظر بعضهم إلى بعض فقالوا إنما فررنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من النار فكانوا كذلك وسكن غضبه وطفئت النار. فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال لو دخلوها ما خرجوا منها إنما الطاعة في المعروف. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir seriye göndermiş. Seriye bir ufak bir grup, askeri birlik. Efendimiz aleyhisselam içinde olmadığı bir grup <clears throat> göndermiş. Başlarında da ensardan bir kimseyi komutan tayin etmişti. Kendilerine komutanı dinleyip itaat etmelerini emretti. Bir ara bir hususta komutanı kızdırdılar. O da odun toplayın dedi. Onlar odunu topladılar. Arkasından topladığınız odunları yakın dedi. Ateşi yaktılar. Daha sonra komutan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benim sözümü dinleyip bana itaat etmenizi emretmemiş miydi dedi. Onlar evet dediler. Ateşin içine girin dedi. Askerler birbirlerine baktılar ve biz zaten Hazreti Peygamber aleyhisselama ateşten kurtulmak için kaçtık dediler. Onlar bu haldeyken komutanın öfkesi dindi. Ateş de sönüverdi. Medine'ye döndüklerinde bu durumu Hazreti Peygamber'e bildirdiler. O da eğer ateşe girselerdi içinden çıkamazlardı. İtaat dinin güzel gördüğü konularda marufta olur buyurdu. Hadisi Buhari rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: Allah'a ve peygambere kayıtsız şartsız itaat edilir. Allah'a ve peygambere itaat eden yöneticilere de itaat edilir. Yöneticilerin emir ve istekleri Allah'ın ve peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem emir ve istekleriyle çatışıyorsa onlara itaat edilmez. İslam cemaatinin mutlaka bir emiri bulunması şarttır. Allah'a ve peygambere itaat eden yöneticiye itaat etmek, Allah'a ve peygambere itaat etmek demektir. Kim Allah'a ve peygambere itaat eden yöneticilere karşı gelirse Allah'a ve peygambere karşı gelmiş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
Allah'ım ümmetimin yönetimini üstlenip de onlara zorluk çıkaran kimseye sen de zorluk çıkar. Ümmetimin yönetimini üstlenip de onlara yumuşak davrananlara sen de yumuşaklık göster. Hadisi İmam Müslim ve Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Cenab-ı Hak yönetimine verdiği insanları aldatarak ölen kişiyi cennetinden mahrum eder. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayet. Ennehu kâle beyne ana vâkifun fis-saffi yevme bedrin nazartu an yemini ve şimali فإذا أنا بين غلامين من الأنصار حديثة أسنانهم فتمنيت لو كنت بين أضلع منهما فغمزني أحدهما فقال يا عم هل تعرف أبا جهل؟ قال قلت نعم وما حاجتك إليه يا ابن أخي؟ قال أخبرت أنه يسب رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لئن رأيته لا يفارق سوادي سواده حتى يموت الأعجل منا. Abdurrahman bin Avf diyor ki Bedir Savaşı'nda safta dururken sağıma ve soluma baktım. Bir de ne göreyim? Ensardan yaşları çok genç iki delikanlı arasındaymışım. Bunlardan daha güçlü kimselerin yanlarında olmayı arzuladım. Yani sağımda ve solumda daha güçlü adamların olmasını arzulamıştım. Bu arada ikisinden biri bana dokundu. Yani artık elleriyle mi dokundular? Ey amca, Ebu Cehil'i tanıyor musun dedi. Ben evet tanıyorum yeğenim. Ona ne ihtiyacım var dedim. Bu herifin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sövdüğü bildirildi. Canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki eğer onu görürsem eceli daha yakın olanımız ölene kadar benimle onun bedeni ayrılmayacaktır. Yani acele olan, süratli olan öbürünü ne yapacaktır? Devirecektir. Yani kim bizden hangisi acele davranırsa, erken davranırsa o onu öldürecek dedi yani. قال فتعجبت لذلك فغمزني الآخر فقال مثلها قال فلم أنشب إن نظرت إلى أبي جهل يزول في الناس فقلت ألا تريان هذا صاحبكما الذي تسألان عنه؟ قال فابتدراه فضرباه بسيفهما حتى قتله ثم انصرف إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبراه فقال أيكما قتله؟ فقال كل واحد منهما أنا قتلت. فقال هل مسحتهما سيفكما قال لا فنظر في سيفين فقال كلاكما قتله وقضى بسلبه لمعاذ بن عمرو بن الجموح والرجلان معاذ بن عمرو ابن الجموح ومعاذ بن عفراء. İkincisi de diyor, tabi ona ben hayret ettim. Bu sefer ikincisi de aynı şeyi söyledi. Sonra diyor ben o esnada beklerken Ebu Cehil'in insanlar etrafında döndüğünü ya da insanların arasında dolaştığını gördüm. Bakın şunu görüyor musunuz? İşte aradığınız şahıs budur dedim. Hemen kılıçlarıyla üzerine atılıp öldürüverdiler. Sonra dönüp Resulullah Aleyhisselam'a geldiler ve hadiseyi bildirdiler. O da ikinizden hangisi onu öldürdü buyurdu. Her biri de ben öldürdüm dedi. Resulullah Aleyhisselam kılıçlarınızı sildiniz mi buyurdu. Hayır dediler. Kılıçlarına baktı ve her ikiniz de öldürmüşsünüz dedi. Bu iki genç Afra Hatun'un harbe iştirak etmiş 7 oğlundan ikisi olan Muaz ve Muaviz ya da ikisini de adı Muaz olarak, çünkü bu rivayette ikisinin adı da Muaz olarak geçiyor. Muaz bin Amr el-Cemuh birisi, Muaz bin Amr el-Cemuh aslında ikisi de Afra'nın oğlu ama birisi Amr bin el-Cemuh'un tarafından oğlu, diğeri de herhalde başka bir kocasından olan oğlu. Onun için Muaz bin Afra diye, diğerini de Muaz bin Amr bin Cemuh diye anıldı. Bu hadisimizi İmam Buhari ve Müslüm rivayet ediyor. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların, yani o Ebu Cehil'in üzerindeki malzemelerin bunların ikisine takdim edilmesini söylemiş. Başka bir rivayette Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'un başını kesip getirdiği var. Olay şöyle, bunlar aslında Ebu Cehil'i yaralıyorlar. Ama ölümcül bir darbe vurmuşlar. Fakat Ebu Cehil daha ölmemiş. Efendimiz Aleyhisselam Ebu Cehil öldü mü diye sormuş. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu onu aramaya gitmiş. Bakıyor ki can çekişiyor ve kendisiyle konuşuyor. Ebu Cehil'le konuşup Ebu Cehil diyor ki senden daha böyle soylu birisi yok mu beni öldürecek? O Kureyş'ten birisi gelsin, o benim boynumu kessin. Ve Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu başını keser, taşıyamaz. Onu sürüye sürüye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirir ve Efendimiz Aleyhisselam bugün bu ümmetin Firavun'u öldü der Aleyhisselatü Vesselam. Bu hadis-i şeriften çıkarılan dersler, gençler Allah'ın emaneti ve geleceğin büyükleridir. Gençleri güzel bir şekilde eğitip yetiştirmek Her türlü ahlaksızlık ve kötülüklerden korumak anne babanın görevidir. Çocuklar Allah ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevgisiyle yetiştirilmelidir. Gençlere Peygamber Efendimizin ve sahabe-i kiramın hayatı öğretilmeli ve anlatılmalı. Gençlere cihat ruhu aşılanmalı. Allah'a ve Peygambere küfredip söven kimseler mürted olmuşlar. Mürted olan kimseler de tövbe etmedikleri takdirde cezaları ölümdür. Ama bu sahabilerin, yani bu iki tane gencin ikisi de ensardandır, Medinelidir ve Ebu Cehil'i tanımadıkları halde ne yapmışlardır? İslam düşmanı olduğu için ona nefret duymuşlardır. Aslında onların nefreti neydi? Allah'a ve peygamberine düşman olanlara düşman olmuşlardı. Başka bir nedenleri yoktu. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.